Merhabalar değerli Mehmet Hoca YouTube kanalı izleyicileri. Hepinize Manisa Akhisar'dan selamlar, saygılar. Bugün büyüyen posta yavrularımızı sizlere göstermek istedim. İki tane burada büyüyor. Güzel yarışçı postalar. İkisi de gayet sağlıklı. Yaklaşık 4. haftayı bitirmiş diyebilirim bunlara. Burada bir tanesi abartmış. Ne kadar çöp varsa toplayıp kendine yuva yapmış. Şurada yatan bir dişimiz var. Dişi mi erkek mi? Dişiye benziyor. Onun altında yumurta var iki tane. Buraya bir vatandaş yuva yapmış ve bir tane yumurtlamış. Bir tane sahipsiz yumurta burada buldum şimdi. Kim yapmış bilmiyorum. Burada iki tane yavrumuz var. Posta bunlarda. Hemen burada bir tane çandır yavru var. Bunu meraktan çıkardım. Oldukça sevimli bir kuş oldu bu da. Hareketlere bakın. Devrilecek. Şu an karnı aç. Kuyrukları pareli. Daha önce ben de bir hünkâriye bir tane bakıcı eşlemişti. Onların yavrularını mecburen çıkardık, bilmedik tabii ki. Onlar da yetişti, birbiriyle eşlendi. Böyle bir yavru çıkmış. Kuyrukları pareli. Hünkâri gibi duruyor. Kabarıyor. Ama çandır bir kuş. Çok güzel yavru bakar bunlar. Çok da güzel uçarlar. Burada iki tane var, bahsetmiştik. Burada iki tane var. Şöyle. Biri burada. Diğeri de burada. Bunlar yarışçı postalar. Bizim kendi evde yetiştirdiğim postaların yumurtalarını buraya getirip sürdüm. 2019'da en iyi 9. kuş olan kuşumun kardeşleri. Burada bir tane büyüyor. Tek. Bu tek çıkmıştı, öyle hatırlıyorum. Burada iki yumurtamız var. Burada da bir tane yumurta var. Bir tane de dışarıda yavru var. Bu kocaman kümeste kuş gelip buraya yumurtlamış. Burada da bir tane yavru var. Gayet sağlıklı bir şekilde büyümüş. Önümüzdeki hafta bunların hepsi aşılanacak. Bu oldukça iri bir kuş oldu. Tek büyüdüğü için. Şöyle göstereyim. Bunlarla aynı zamanda çıktı bu kuş aslında. Bakın. <laughs> Onlardan da çok daha büyük ve ağır, kilosu fazla.
Bunlarla emsal aynı günlerde çıkmıştı. Evet değerli arkadaşlar, hepinize YouTube kanalımızı takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hastalıklardan uzak, bol yavrulu güzel bir sezon dilerim.